Ya bir şey etme.
Celal'i gördüm, Celal'i
Ya Celal'la alakası yok.
Veremem. Vallahi 25 lira aldım.
Bilekler yoruluyor, çeneler ağrıyor. Bir taraf masrafını çıkarmak isterken diğer tarafa uyguna kurbanlık bulmanın derdine düşüyor. Kurban pazarlarında hareketlilik sürüyor.
2 lirayla olur mu 22 lirayla?
Ha ne diyorsun?
Olur, olur, olur. Bak buna yüklenirim. Olur, olur. 2 lirayla
Olur, olur.
Müslüman alemi 6-9 Haziran tarihlerinde Kurban Bayramı'nı idrak edecek. Zaman daralırken kurban kesecek olanlar pazarların yolunu tutuyor. Erzurum'un Aşkale ilçesinde pazar günleri kurulan canlı hayvan pazarında da yoğunluk vardı. Hayvan pazarında hem küçükbaş hem de büyükbaş birçok hayvan alıcılar için pazarda görücüye çıktı.
Kurbanlıklarımız bu sene başladı. 300'er kilonun üstündeler.
Aşkale Hayvan Pazarı'nda ilk hafta itibariyle büyükbaş hayvanlar 70 bin liradan başlıyor. Pazarda 350 bin liraya kurbanlık bulmak da mümkün. Küçükbaşların fiyatları ise 10 bin 30 bin TL arasında değişiyor.
65 olmaz. Olmaz.
Ya 150 lira, 150, 150, 150'ye hayırlı olsun.
Üreticiler fiyatların geçen seneye oranla çok yüksek olmadığını söylüyor. Ancak alıcılar öyle düşünmüyor.
5 lirayla bir şey olmaz işte.
Ya sen de alavereceksin.
Tamam bir şey yok.
Sen de
Benim cebime 5 lira mı koyuyorsunuz? 1 lira mı koyuyorsunuz değil? Olur, olur, olur. Bak buna yüklenirim.
Olur, olur.
Buna 2 lirayla.
Olur, olur.